Şehir nikah dairesinde neşeli bir müzik çalıyordu. Damat, gelinin elini tutmuş, yüzünde zoraki bir gülümsemeyle yanında duruyordu. Aslında Mehmet, içindeki sabırsızlığı zar zor bastırıyordu. Bu evlilik onun için sadece babasının mirasını elde etmek için yapılan bir anlaşmaydı. İlk sırada oturan babası Ahmet Bey'e kısa bir bakış attı ve yakın zamanda yaptıkları konuşmayı hatırladı. Ahmet Bey, oğluna açıkça ultimatom vermişti. İşlerini ancak Mehmet uslanıp evlenirse devredecekti. Hem de büyük şehirden şımarık bir sosyete kızı değil, mütevazı, güvenilir, iyi bir eş ve ev hanımı olacak bir kızla. Ahmet Bey, 28 yaşındaki oğlunun savurgan hayatından bıkmıştı. Sürekli partiler, pahalı hobiler ve boş romantik ilişkiler babasının mirasçısının geleceğine dair güvenini sarsmıştı. Mehmet, geleceğini ve servetini kaybetmemek için bu ultimatomu kabul etmiş, çıkarları uğruna sade bir taşralı kızla evlenmeye karar vermişti. Plan basitti. Görünüşte bir yıl evli kalacak, mirası alacak ve sonra boşanmayı düşünecekti. Böylece hayatına Ayşe girdi. 22 yaşında, iyi kalpli ve çalışkan bir köy kızı. Kısa boylu, yumuşak yüz hatlarına ve berrak mavi gözlere sahip Ayşe, Mehmet'in gözüne hemen çarpmıştı. Utangaç gülümsemesinde öyle bir samimiyet vardı ki, Mehmet işte uygun bir aday diye düşündü. Mütevazı, abartılı beklentileri olmayan, kolayca anlaşabileceği biri. Mehmet, güzel sözler ve aşk dolu konuşmalarla Ayşe'yi çabucak etkiledi. Daha önce hiç şehirli bir erkeğin ilgisini görmemiş olan Ayşe, ona tüm kalbiyle inandı. Tanıştıktan birkaç ay sonra Mehmet ona evlenme teklif etti ve işte bugün düğünleri gerçekleşiyordu. Çift alkışlar eşliğinde yüzükleri takıp nikah defterini imzaladığında Mehmet derin bir nefes aldı. İşte iş tamam diye düşündü rahatlayarak. Ayşe'ye kısa bir bakış attı. Gelin mutluluktan parlıyordu. Gözleri ışıldıyor, yanakları al al olmuştu. Mehmet'in alışık olduğu kızlardan çok farklıydı. Gösterişli bir lüks yoktu onda. Sade bir beyaz gelinlik, abartılı makyaj yerine doğal bir pembelik. Samimi gülümsemesinde insanı içine çeken bir şey vardı. Mehmet bir an vicdan azabı hissetti. Karısı fazla saf ve güven dolu görünüyordu ama bu düşünceyi hemen kovdu. Bir şey olmaz, bir yıl çabuk geçer diye soğukkanlılıkla kendine hatırlattı. Ayşe güzel bir hayata alışabilir ama cömertçe teşekkür ederim kırılmaz. Törenin ardından en yakınlarla mütevazı bir yemek düzenlendi. Ahmet Bey, evliliğin sevgi ve saygı üzerine kurulu olduğunu umduğunu söyleyerek bir kadeh kaldırdı. Mehmet, inandırıcı görünmeye çalışarak başını salladı ve kadehini tokuşturdu. Ayşe, mutlulukla gülümseyerek Mehmet'e yaslandı ve kayınpederini dikkatle dinledi. Ahmet Bey, gelininin sadeliğinden ve nezaketinden memnun görünüyordu. Kutlama erken bitti ve akşam genç çift, Ahmet Bey'in düğün hediyesi olan şehir dışındaki eve vardı.
Ayşe hayran kalmıştı. Bahçeli, şirin bir ev ona saray gibi görünüyordu. Yolda durmaksızın sevincini paylaşmış, Mehmet ise yorgunluktan dalgın yanıtlar vermişti. Aklı, mirası bir an önce almakla meşguldü. Eşiğin önünde Mehmet, kibarlık numarası yaparak Ayşe'yi kucağına aldı ve içeri taşıdı. Ayşe, boynuna sarılıp gülerek bu romantik jestten mutluluk duydu. Mehmet onu yere bıraktı, ceketini çıkarıp derin bir nefes aldı. "İşte evdeyiz," dedi olabildiğince sakin. Ayşe, gelinliğini düzelterek usulca, "Evet, artık bir yuvamız var," dedi. Bu yeni kelimeleri sanki tadına vararak söylüyordu. Etrafına rüya gibi bir gülümsemeyle bakıyordu. Bu evin artık onların ortak yuvası olduğuna inanamıyordu. Mehmet kendini garip hissediyordu. Sevecen bir koca rolünü fazla uzun süre oynamıştı ve biraz nefes almak istiyordu. "Sen yerleş, ben bir dakikalığına odama çekileyim, kendimi toparlayayım," dedi aceleyle yatak odasına yönelerek. Ayşe başını salladı. "Tamam, sevgilim," dedi. Gözlerinde öyle bir sevgi ve güven parlıyordu ki Mehmet hemen başını çevirdi, içindeki huzursuzluğu gizleyerek. Yatak odasına adım attığında donup kaldı. Oda tanınmayacak haldeydi. Birkaç mum yanarak odanın camlarında yumuşak bir ışık oyunu yaratıyordu. Başucundaki lambadan gelen sıcak ışık her şeyi daha da huzurlu gösteriyordu. Geniş yatakta el yapımı bembeyaz bir örtü seriliydi. Üzerine renkli, işlemeli bir kumaş dikkatlice yerleştirilmişti. Sanki odaya bir tören havası katıyordu. Yastıklar ince desenlerle süslenmiş, her detay birbiriyle uyum içindeydi. Sanki her şey büyük bir özenle hazırlanmıştı. Başucunda saten bir kurdeleyle bağlanmış bir demet papatya duruyordu. Çiçeklerin sadeliği ve tazeliği odanın alışılmış havasıyla tezat oluşturuyordu ama bu ortama samimi bir sıcaklık katıyordu. Mehmet yavaşça içeri girdi, bu beklenmedik düzen karşısında şaşkına dönmüştü. Havada yaz gecesi gibi hafif bir ot kokusu vardı. Kalbi tuhaf bir şekilde sıkıştı. Bunları o mu yaptı diye düşündü, işlemeli örtüye parmaklarıyla dokunarak. Önceki hayatı bu tür basit, içten detayların olmadığı soğuk bir lüks içindeydi. Ayşe'nin ona deli gibi aşık olduğunu biliyordu ama bu küçük detay onun hislerinin gücünü bir kez daha hatırlattı. Ayşe'nin sadece planının bir parçası değil, canlı, gerçek bir insan olduğunu hissettirdi. Başucunda bir çerçevede fotoğraf gördü. Genç Ayşe, başörtülü orta yaşlı bir kadına, muhtemelen annesine sarılıyordu. İkisi de köy bahçesinde mutluca gülümsüyordu. Mehmet, Ayşe'nin annesinin vefat ettiğini, hasta babasının ise düğüne gelemeyecek kadar halsiz olduğunu hatırladı. Muhtemelen bu fotoğrafı sevdiklerini yanında hissetmek için getirmişti. Bu düşünce Mehmet'in içini burktu. Çerçeveyi dikkatle yerine koydu. Arkasında hafif ayak sesleri duydu. Dönüp baktığında kapıda Ayşe'yi gördü. Ayşe, sade bir mavi ev elbisesine geçmişti ve ona biraz çekingen bakıyordu.
"Beğendin mi?" diye usulca sordu, odayı gözleriyle tarayarak. Mehmet, yataktaki işlemeli örtüye dokundu, kalın dikişleri hissederek. "Bunları sen mi yaptın?" diye sordu sessizce. Ayşe yaklaşıp başını salladı. "Evet. Uzun zamandır evimi böyle şeylerle süslemeyi hayal ediyordum. Örtüyü ve çarşafları düğünden önce aylarca işledim. Bizim köyde böyledir, gelinin çeyizi kendi elleriyle hazırlanır. Evimize ait özel bir şeyler olsun istedim." Utangaçça konuşuyordu, sanki bu eski moda hediyesi için özür diliyordu. Mehmet sustu. Ayşe'nin endişeli yüzünden işlemelere bakıyordu. Her iplikte onun bugüne sevgiyle hazırlandığı hissediliyordu. "Eğer beğenmediysen kaldırırım, hatta atarım," dedi Ayşe, onun suskunluğunu yanlış anlayarak. "Yok, ne münasebet," diye hemen araya girdi Mehmet boğuk bir sesle. "Çok güzel olmuş, sadece böyle bir şey beklemiyordum." Ayşe rahatlayarak utangaç bir gülümseme attı. Başucundaki çiçekleri düzeltti ve usulca ekledi. "Senin de bunu hissetmeni istedim. Artık bir aileyiz Mehmet." Ona her zamankinden farklı baktığını fark etti. Ayşe'nin yaptığı şey olağanüstü değildi. Sadece basit bir özen. Ama bu nedense onu derinden etkiledi. İlk kez Ayşe'yi gerçekten gördü ve içinde yeni, alışılmadık bir his uyandı. Bu sakin, hafif duygu onu şaşırttı. Bu evlilik onun için bir hesapken bu his boğazında düğümlendi. Cevap bulamadı. Gözleri yanarak örtünün desenine bakar gibi yaptı. Ayşe çekinerek eline dokundu. "Yoruldun herhalde, biraz dinlenelim mi?" diye önerdi usulca. Mehmet cevap yerine onu kendine çekip sıkıca sarıldı. Ayşe bir an şaşırıp dondu. Sonra güvenle ona yaslandı, başını omzuna koydu. Mehmet'in genellikle soğukkanlı hali bu kez duygusal bir yumuşaklığa dönmüştü ve Ayşe bunu sevdi. "Çok güzel yapmışsın," diye fısıldadı Mehmet, sırtını okşarken. Ayşe, gözlerinde sevinç gözyaşlarıyla mutlu bir iç çekti. İlk gece, romanlarda yazıldığı gibi tutkulu değil, sakin bir sohbet, sıcak dokunuşlar ve nadir bir samimiyetle geçti. Ayşe bu anı büyük bir mutlulukla yakaladı. Mehmet'in nihayet gerçekten açıldığını hissediyordu. Çocukluğundan, umutlarından, korkularından bahsetti. Mehmet de her zamankinden daha ilgili dinledi. Mehmet bile kendine şaşırdı. Normalde bu kadar çok konuşmazdı. Özellikle sadece bir plan için bağlandığı bir kadına. İçinde tuhaf bir karışım vardı. Şaşkınlık, temkin ve bu akşamı bitirmeme isteği. Ayşe, yanında sadece bir koca değil, güvenebileceği bir insan olduğunu hissetti. Mehmet ise planının değişmediğini biliyordu ama o gece hesapları bir kenara bırakıp kendini duygulara teslim etti, en azından geçici olarak. Haftalar, sonra aylar geçti.
Mehmet fark etmeden değişmeye başladı. Ayşe, şehir hayatına uyum sağlamaya çalışmadı. Tanıştıkları günkü sade, bağımsız kız olarak kaldı. Pahalı salonlara gitmek yerine bahçede sabah akşam çalıştı, her yeni çiçeğe sevindi, börekler yaptı, evi sıcak bir yuva yaptı. Mehmet, karısının tarım üniversitesini dereceyle bitirdiğini ama köyüne dönüp orada insanlara faydalı olmayı seçtiğini öğrendi. Zeki ve yetkin olmasına rağmen mütevazı bir hayatı tercih etmişti. Ayşe'nin babasının felç geçirdiğini bildiğinden Mehmet şehirden en iyi doktorları getirtti ve ilaçları temin etti. Babasını yanlarına taşımayı önerdi ama yaşlı adam köyünü terk etmeyi reddetti. Mehmet'in bu ilgisi Ayşe'yi derinden etkiledi. Ahmet Bey bile bir gün oğluyla konuşurken gülümseyerek, "Mehmet, epey ciddileştin, uslanmışsın," dedi. Mehmet, eski niyetlerinden utanıyordu. Ayşe ile verandada geçirdiği sakin akşamları gürültülü partilere tercih eder oldu. Ayşe'nin köy hayatı hikayelerini, büyük bir bahçe kurma hayallerini dinlemeyi sevdi. Eskiden bunlara burun kıvırırdı. Şimdi gülümsediğini fark ediyordu. Bazen şafakta kalkıp Ayşe'ye bahçeyi sulamada yardım ediyor, hatta fidan almak için pazara giderken heyecanlanıyordu. 6 ay sonra Mehmet onsuz bir hayat düşünemez hale geldi. Bir akşam zor bir günün ardından eve döndüğünde Ayşe'yi bahçede elma toplarken buldu. Mehmet'i görünce koşarak yanına geldi. "Sevgilim, yorgunsun herhalde," dedi endişeyle, ellerini iş kıyafetine silerek, "Hemen sana sıcak bir bitki çayı getireyim." Mehmet'i bir banka oturttu, kokulu bir çay getirdi ve başını nazikçe ovdu. Bu şefkatli dokunuşlar Mehmet'in boğazına bir yumru getirdi. Mutluluktan ağlayacak gibi oldu. Ayşe'nin elini yanağında tutarak, "Seninle ne kadar şanslıyım," diye fısıldadı. O gece uyuyan Ayşe'ye bakarken Mehmet bir karar verdi. Başından beri sakladığı sır içini yakıyordu. Daha fazla yalan yaşayamazdı. Ayşe bunu hak etmiyordu. Ona her şeyi anlatacağım diye kararlılıkla düşündü. Güvenini kaybetme riskini alacağım ama gerçeği bilmeli. Hafta sonu Ahmet Bey'in genç çifti yemeğe davet ettiği bir akşam Mehmet konuşmaya karar verdi. Ahmet Bey, oğlu ve gelini için evinde sofra kurmuştu, nasıl yaşadıklarını merak ediyordu. Yemekte sohbet neşeliydi, Ayşe köydeki komik anıları anlatıyor, Ahmet Bey gülüyordu. Mehmet pek konuşmadı, cesaret topluyordu. Sonunda çay ve tatlı servis edilirken usulca söze başladı.
Bir dakikanızı rica ediyorum, size bir şey söylemem lazım. Sesindeki ciddiyet Ahmet Bey ve Ayşe'yi susturdu. Mehmet, masanın altında yumruklarını sıkarak heyecanını gizlemeye çalıştı ve kısa, öz bir itirafta bulundu. Evliliğin başındaki niyetini, babasının şartları için bu oyunu oynadığını, mirası düşündüğünü anlattı. Konuşurken Ayşe'nin yüzü soldu, gözlerini yere indirdi. Mehmet, karısının dizlerinde titreyen ellerini fark etti. Ahmet Bey, kaşlarını çatarak sessizce dinledi. İtiraf bittiğinde yemek odasında derin bir sessizlik oldu. Mehmet için bu bekleyiş bir sonsuzluk gibiydi. Sonunda Ayşe masadan kalktı, pencereye doğru yürüdü, duygularıyla baş etmeye çalışıyordu. Sonra usulca Mehmet'e bakmadan sordu, "Neden, neden şimdi söyledin?" Çok mutluyduk. Mehmet ayağa kalktı, kalbi onun titreyen sesinden sıkıştı. Çünkü seni seviyorum ve daha fazla yalan söyleyemedim. Sen yalanı hak etmiyorsun, dedi aynı sessizlikle. Ayşe sustu, gözyaşlarını eliyle sildi. Sonra dönüp ona baktı, sesi yorgun ama sıcak bir tonda, bunu duymak çok zor. Bana böyle yaklaşman incitti. Ama sanırım asıl önemli olan gerçeği söyleme cesaretini bulman. Hislerinin gerçek olduğunu görüyorum. Ben de seni seviyorum. Ama bunu kabullenmek için zamana ihtiyacım var. Adım adım deneyelim. Mehmet'in kalbi hopladı. Ayşe onu reddetmemişti. Yavaşça yaklaşıp ellerini tuttu. Canım, bir daha asla ağlamaman için her şeyi yapacağım diye fısıldadı. Ayşe ona doğru bir adım attı ve başını omzuna yaslayarak sarılmasına izin verdi. Mehmet rahat bir nefes aldı, omuzlarından büyük bir yük kalkmış gibiydi. Vay canına, dedi Ahmet Bey birden masadan kalkarak. Mehmet, itiraf etmeliyim, senin bu planından şüphelenmiştim. Ama şimdi karını gerçekten sevdiğini görüyorum. Gerçeği söyleyecek cesareti bulduğun için gurur duyuyorum. Mehmet utanarak başını eğdi. Ahmet Bey elini omzuna koyup daha yumuşak bir tonda devam etti. Söz verdiğim gibi miras sizin olacak. Artık içim rahat. Para ve iş emin ellerde. Sizden tek bir hediye istiyorum, gülümseyerek ekledi. Beni bir an önce dede yapın. Ayşe hıçkırıp kızardı. Mehmet ise uzun zamandır ilk kez içten gülerek söz baba dedi. O akşam eve döndüklerinde Mehmet, Ayşe'nin elini bir an bile bırakmadı. Eşiği geçer geçmez fısıldadı. Bunu tekrarlamaktan bıkmayacağım ve mutlaka kanıtlayacağım. Seni seviyorum. Ayşe ona daha sıkı sarıldı ve usulca geçmişi geride bırakalım ve ileriye bakalım dedi. Mehmet onu sararken gözlerinde rahatlama ve sevinç gözyaşları belirdi. Yaklaşık 5 yıl geçti. Sıcak bir yaz gününde bahçede sarı saçlı, tombul bir çocuk, Ali, koşuyordu. Yanında turuncu bir yavru köpek zıplıyordu. Karşılarında Ahmet Bey kollarını açıp uçak taklidi yaparak yürüyor, Ali kahkahalarla "Dede, yine yap" diye bağırıyordu. Kapıda Mehmet ve Ayşe sarılmış duruyordu.
Ayşe, Mehmet'e baktı. O da gülümsedi. Sözsüz anlaştılar, aynı şeyi düşünüyorlardı. Mehmet, evliliklerinin nasıl başladığını hiç unutmamıştı. Ama her gün bir zamanlar babasının mirası için koştururken aslında çok daha değerli bir hazine bulduğu için şükrediyordu. Gerçek aşk ve sağlam bir aile saadeti. Bu hikayeyi beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Beğeni yapın ve yeni hikayeleri kaçırmamak için takip edin. Yorumlarda hangi şehirden okuduğunuzu yazın, okumak keyifli olacak.